Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları Matematiğin İlacı TYT Soru Bankası Köklü Sayılar Test 4 sayfa 118 ve 119 ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. İşleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş. 1'den 49'a kadar olan sayıların toplamı neydi? 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2 idi. O zaman n'imiz burada 49. Kök içinde ne diyorum? 49 çarpı 49'un bir fazlası 50 bölü 2 olarak yazdım. 50 ile 2'yi sadeleştirdim. 25 ifademiz ne geldi? Kök içinde 49 çarpı 25. 49 dışarıya 7 olarak, 25 de 5 olarak çıkar. 7 çarpı 5'ten 35 olarak cevabımız nerededir? E şıkkındadır birinci sorumuzda. İkinci sorumuza geldim. Ön ve arka yüzü aynı renge sahip olan aşağıdaki kartların bir yüzünde köklü sayı, diğer yüzünde ise bu köklü sayıdan büyük olan en küçük doğal sayı yazılmıştır. Buna göre diyor aşağıdaki kartlardan hangisine yazılan sayı yanlış yazılmıştır? 3 kök 6'yı yazalım. 3 kök 6, 3'ü içeriye alırsam 9 çarpı 6'dan ne gelecek? Kök 54 gelecek. Direkt kök 54 için ifade olarak baktığımızda bundan küçük olan sayı yazılmış. Kök 54 direkt yaklaşık olarak kök 64'ten küçük olan sayıdır. Kök 64'ün değeri de 8'dir. Dolayısıyla A şıkkı nedir? Doğrudur. 2 kök 3'e geliyorum. 2'yi içeriye aldım. 4 çarpı 3'ten ne geldi? Kök 12 geldi. Kök 12 de kök 16'dan küçüktür. Kök 16'nın değeri de 4'tür. Bu da doğru. Diğerine geldim. Maviye. 4 kök 2, 4'ü içeriye aldım. 16 çarpı 2'den 32'nin kökü. Kök 36'dan küçüktür. Kök 32. Kök 36 da 6'dan küçüktür. Doğru. Sarıya geldim. 3'ü içeriye aldım. 3 içeriye 9 olarak gider. 9 çarpı 5'ten 45. Kök 45. Kök 45 kök 49'dan küçüktür. O da 7'den küçüktür. Oysa burada 8 demiş. Dolayısıyla cevabımız yanlıştır. Şuna da bakalım. 5'i içeriye aldım. 25 çarpı 3'ten kök 75 geldi. Kök 75 de kimden küçüktür? Kök 81'den küçüktür. O da 9'dur. Cevap olarak doğrudur. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır. Üçüncü sorumuza geldim. Hemen bakalım. A sayısı 2 artı kök 3, B 2 eksi kök 3 olmak üzere ifadelerinden kaç tanesi bir tam sayı eşittir? A çarpı B. Eşlenik ifadeler, eşlenik ifadelerin çarpımları tam sayıdır. Yani direkt A kare eksi B kare olarak yazarsam 2'nin karesi eksi kök 3'ün karesinden 4 eksi 3'ten 1'dir. Birinci ifademiz nedir? Kesinlikle bir tam sayı eşittir. İkinci ifademize geldim. A artı B diyor. 2 artı kök 3 ile 2 eksi kök 3'ü ne yapıyorum? Direkt toplayarak yazıyorum. Eksi kök 3 ile artı kök 3 birbirini götürdü. 2 artı 2'den 4 geldi. İkinci öncülümüz de nedir? Doğrudur.
A eksi B'ye gelelim. 2 artı kök 3'ten direkt 2 eksi kök 3'ü çıkarttığımızda 2 artı kök 3 aynen yazdım. Eksi içeriye dağıttım. Eksi 2 artı kök 3 geldi. Eksi 2 ile artı 2 götürdü. 2 tane kök 3 kaldı. İrrasyonel sayılar kaldı. Üçüncü şık olmaz. Dördüncü şıkta 2 artı kök 3 ile direkt 2 eksi kök 3'ün direkt bölümü isteniyor. İrrasyonel bir ifadenin irrasyonel bir ifade bölümü tam sayı olmaz eşlenik alındığında. Dolayısıyla dördüncü ifadede ne değildir? Bir tam sayıya eşit değildir. İki tane tam sayı değerimiz ifadeyi ne yapar? Sağlar diyorum. Üçüncü ifademize geldim. Üçüncü, dördüncü sorumuza geldim. Direkt 3 artı 3 bölü 2 artı kök 2 ifadesinin köklü gösterimdeki değeri nedir diye soruyor. Önce şuranın bir paydasını eşitleyelim. Hemen kök içinde 3'ü yazdım. 1 ile kök 2'yi pardon şurada 2 ile kök 2'yi çarptım. 2 kök 2 bölü hepsi birden ne geldi? 2. Bunları ben tek kökte yazayım. Kök içinde 3 artı 2 kök 2 aşağıda kök 2 olarak ne yaparım? Nitelerim. Peki bunu yazdıktan sonra şu a artı 2 kök b formatında çarpımları şöyle aşağıya alayım biraz. Çarpımları nedir? 2'ye 1'dir. Toplamları 3'tür. Direkt sayıyı verdi. O zaman ifadeyi kök 2 artı kök 1 olarak çarpanlarına ayrıştırabilirim. Zaten yukarıda ne, aşağıda neyim var? Kök 2'm var. Tamam. İfade irrasyonel bir şekilde duruyor. Bakın paydamız. Oysa cevaplarda hepsi rasyonel olarak verilmiş. O zaman ne yapalım? Bir eşlenik alalım. Kök 2'nin eşleniği yine kendisidir. Veya eksilisidir de diyebilirsiniz. Kök 2 ile kök 2'yi çarptım 2. Şöyle tek tek çarpıyorum. 1 ile kök 2'yi çarptım kök 2. Direkt kök 2 ile kök 2'yi çarptım. Ne geldi? Kök 4. Bunu da düzenlersem direkt 2 artı kök 2 bölü kök 4 de dışarıya ne olarak çıkar? 2 olarak çıkar. Dolayısıyla cevabımız nerede gelir? E şıkkında gelir diyorum dördüncü sorumuzda. Beşinci sorumuza geldiğim şekilde Betül'ün dut ve erik ağaçlarından uzaklıkları metre cinsinden verilmiştir. Tamam. Kök 98'i 49 çarpı 2 olarak düşünürsem 49 dışarıya 7 olarak çıkar. 7 kök 2'dir. Buradan Betül'ün dut ağacına olan uzaklığı. Ve yine kök 50 için onu da 25 çarpı 2 olarak düşünürsem 25 dışarıya 5 olarak çıkar. Direkt 5 tane kök 2 olarak da direkt erik ağacına olan uzaklığını nitelemiş olurum. Buna göre ne diyor? Betül bulunduğu konumdan önce dut ağacına 7 kök 2 gitti. Tamam. Sonra dönüp erik ağacına kadar, yani buradan da erik ağacına kadar yürüyor. 7 kök 2 orada var. 5 kök 2 de orada var. 12 tane kök 2 de erik ağacına geldi. Ulaşmıştır. Buna göre Betül'ün hareketi boyunca en az kaç metre yürümüştür? 7 artı 12'den 19 kök 2'lik bir yol yürümüştür. Cevap nerededir? D şıkkındadır.
Geldim 6. sorumuza, beraber bakalım. Şekildeki uzunluğu kök 320 ve x birim olan iki çubuğun doğrusal boyunca birleştirilmesi sonucu uzunluğu kök 500 olan bir çubuk elde edilmiştir. Tamamı kök 500. Şurası kök 320, burası da x'miş. Tamam. Buna göre x değeri kaçtır? Kök 500'ü önce şöyle yazalım. 5 çarpı 100 olarak yazalım. 100 dışarıya 10 olarak çıkar. 10 kök 5. Tamamı uzunluk olarak neymiş? 10 kök 5'miş dedim. Şimdi geldim kök 320'ye. 320'yi nasıl yazarım? 64 çarpı 5 olarak yazarım. 64 dışarıya 8 olarak çıkar. Şurası da 8 tane kök 5'miş. O zaman şu x uzunluğuna tamamı 10 kök 5 olacaksa 8 kök 5 ile 2 kök 5'in toplamı 10 kök 5'tir. Bana neyi soruyor? X'i soruyor. Direkt 2 kök 5'tir. Çok uzatmadan cevap A şıkkındadır diyorum 6. sorumuzda. Geldim 7. sorumuza. İşleminin sonucu kaçtır diyor. 2 üzeri 1'den 2 üzeri 8'e kadar olan ifadenin değeri sorulmuş. Kök içinde tabi. Ben şunu şöyle yazsam. İfade olarak çarpma işleminde üslü ifadelerde tabanlar aynıysa üstler ne oluyordu? Toplanıyordu arkadaş. 1, 2, nereye kadar? 8'e kadar olan sayıların toplamı isteniyor benden. Normalde 2 üzeri 1 çarpı 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 3 topladım. 2 üzeri 8. O zaman şurası 1'den 8'e kadar olan sayıların toplamıdır. 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı neydi? N çarpı n artı 1 bölü 2. Yani 8'e kadar olan sayıların toplamı 8 çarpı 9 bölü 2'den ne geldi? 36. Yani esasen benden sorduğu şey 2 üzeri nedir? 36'dır. Peki bunu kök dışına çıkartmış. Kök dışına çıkarırken ne yapıyorduk? Köklü ifadenin derecesi neyse ifadenin üssüne bölüm olarak geçiriyorduk. Yani onu da hatırlatayım. M üzeri x üzeri n de dışarıya çıkarırken x üzeri n bölü m olarak çıkartıyorduk. O zaman ifadeyi 2 üzeri 36 bölü 2'den direkt 2 üzeri 18 olarak nerede? B şıkkında 7. sorumuzu bulabiliriz diyorum. 8. sorumuza geldim. N birden büyük tam sayı olmak üzere zaten köklü ifadelerin dereceleri 2'den başlar. Birden büyük bir tam sayı olmak üzere n'inci dereceden kök a n çarpı b ifadesi. Bakın köklü ifadenin derecesi aynıysa ifadeyi dışarıya çıkarabiliyoruz veya içeriye alırken de n'inci dereceden ne yapıyoruz? İfadenin değerini alıyoruz. İşlemin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Bak şimdi bunu hepsi 3. dereceden olduğu için 3. derece formatla yazıyorum. 16'yı 8 çarpı 2 yazayım. 8 2'nin 3. kuvvetidir. Şöyle 2'yi yazayım. Bu da 3. dereceden. 54'te ne var? 27 ile 2 var. Küp kökten 27 3'ün 3. kuvvetidir. Şurada 2 gelsin. Artı 125'te ne var? 250'de ne var? <laughs> Söyleyeceğim şeyi söyledim. 125 çarpı 2. 125'te 5'in neydir? Kübüdür. 5'in kübü çarpı 2 olarak yazdım.
Peki burada şimdi 3. derecenin ifadeleri o zaman dışarıya çıkartabilirim. Şuradan 2 tane ne geldi? Küp kökten 2 geldi. Eksi burada 3 tane ne geldi? Küp kökten 2 geldi. Artı burada ne? 5 tane küp kökten ne geldi? 2. İfadelerin kök içleri aynı oldu mu? Bakın şurada. Kök içleri aynı oldu mu? Aynı oldu. Dereceleri de aynı. Dereceleri de aynı. O zaman katsayıların kendi aralarını toplayıp çıkarabilirim. 2 ile 5'i topladım 7. 3'ü çıkarttım. 4 tane ne geldi? Küp kökten 2 olarak cevabımız nerededir? D şıkkındadır. 8. sorumuzda. 9. sorumuza geldim. Buse, Gül ve Derin sırasıyla kök 29, küp kökten 29 ve 4. dereceden 29 sayılarının hangi ardışık iki tam sayı arasında olduğunu doğru olarak tahmin ediyorlar. Şimdi kök 29'un ben şöyle olduğunu biliyorum. Kök 29 nerededir? Direkt kök 25 ile kök 36 arasındadır. Kök 25 dışarıya 5 olarak, kök 36 da 6 olarak çıkar. Birinci aralığım ne olacak? 5-6 aralığı olacak. Tamam, birinci soruyu buldum. İkinci soru küp kökten 29 ifadesi. O zaman küp alarak yazacağım. Hemen küp alarak yazarsam 2'nin kübü 8 yaklaşmaz. 3'ün kübüne gelelim. Yani 27, 4'ün kübü 64. O zaman şurası tabii şunlar küp kökten arkadaşlar. Küp kökten 3 ile direkt küp kökten 27 dışarıya 3 çıkar. Küp kökten 64 de 4 çıkar. O zaman ikinci aralığımız ne olacak? 3-4 aralığı olacak. Bakın 3, 4, 3, 4. Hepsi 3, 4. Tamam. Dördüncü aralığa gelelim o zaman. Direkt dördüncü dereceden 29'u ben şöyle yazabilirim artık. O zaman ifadeyi bu sefer kiminle düşüneceğim? Dördüncü dereceden düşüneceğim. 2'nin dördüncü kuvveti 16. 3'ün dördüncü kuvveti, tabii şöyle 4'ten yazıyorum. 3'ün dördüncü kuvveti de nedir? 81'dir. O zaman şu aralık 2 ile kimin arasındadır? 3'ün arasındadır. 2-3 aralığı da bizim neyimiz olacak? Cevabımız olacak. Şurası 1-2 olmadı. Burası 3-4 olmadı. Direkt 2-3 aralığında 9. sorumuzun cevabı nerededir? D şıkkındadır diyorum. 10. sorumuza geldim. Hemen bakalım. A ve B birden büyük birer tam sayı olmak üzere. A kök B 4, B kök A arasındaysa A çarpı B kaçtır? Şu A'yı içeriye alırsanız A kare B kök içinde, tabii bunu da köklü ifade yazalım. Kök 16 4'tür. O da kök B kare A olarak yazdım. O zaman A'yı 2, B'yi 3 olarak alsam, A2, B3 olsa yani 2 kök 3. Şurası 2'nin karesi 4 çarpı 3'ten kök 12 gelir. Direkt küçüktür. Kök 16'dan doğru. O da 3'ün karesi 9 çarpı 2'den kök 18 sağladı. A'mız 2, B'miz ne geldi? 3 geldi. O zaman A çarpı B çarpımı soruyor. 2 çarpı 3'ten 6. Yine tahmine dayalı bir soru. Direkt ifade olarak yazılmış. 4 olduğu için kök 16 üzerinden ne yaptım? Kök 16'dan küçük ve büyük sayıları düşündüm.
Şimdi 11. sorumuza geldim. Şekildeki kesik koni şeklindeki özdeş bardaklara ait yükseklik santimetre cinsinden verilmiştir. Verilsin. Tamam. Buna göre 7 bardağın şekil 2'deki gibi iç içe geçirilmesiyle elde edilecek yükseklik nedir? Önce şuradaki yüksekliği bir bulalım. Bardağımızın yüksekliği ne kadar arkadaşlar? Şurası 6 kök 2. İçine koyduğumuzda tamamı 9 kök 2 oluyorsa o zaman her bir bardak 3 kök 2'lik ne yapacak? Bir yükseklik oluşturacak. O zaman şurada şöyle düşündüğümüzde iç içe bardakları şunun içine geliyor. Sonra buradan bir tane geliyor. Sonra buradan bir tane geliyor. Yani şöyle düşünürüz. Altta bir tane bardak var. Tas tamam. Yani uzunluğu tas tamam. O zaman bunun üzerine 7 bardak olacaksa 6 tane ara uzunluk gelecek şekilde bir tane tam 6 tane ara uzunluk gelecek şekilde ifadeyi ne yaparım? Nitelerim. Bir tane tamın uzunluğu 6 kök 2 artı 6 tane ara uzunluk. Her uzunluk 3 kök 2 idi. 6 ile 3 kök 2'yi çarptım. Direkt şurası 18 kök 2, 6 kök 2 daha. Totalde ne geldi? 6 kök 2 artı 18 kök 2'den toplam 24 kök 2'lik bir uzunluk oluşur. Cevabım nerededir? Direkt C şıkkındadır diyorum 11. sorumuzda. Geldim 12. ve son sorumuza. Aşağıdaki sayı doğrusunda 4 ile 10'a karşılık gelen noktaların arası 12 eş parçaya ayrılmıştır. Tamam, 4 ile 10, 6 birimlik bir uzunluk var. Tabii şuradan yarı birim almış, 5,5 birimlik bir uzunluk olacak. O zaman şu uzunluklar yarım arasında, yani 5,5'tan küçük olan bir uzunluk birimini ne yapmaya çalışacağız? Bulmaya çalışacağız. 5 birimden küçük olan bir uzunluğu bulmaya çalışacağız. Tamam. Hocam niye 5,5 yazdınız? Bakın 4'ten 10'a 6 birim var. Şu yarımın dışında almış şu uzunlukları. Şuradan 5,5'tan küçük olan bir uzunluğu bulmaya çalışacağım. Yani yine bir mesafe tahmini sorusu. Yani köklü ifadelerin değerlerini bulup ondan sonra 5 ile 5,5 arasına gelen değerlere bakacağız. Şimdi geliyorum kök 17. Kök 17, kök 16 4'tür. 4'ten hafif küçük bir değer. 4 virgül küsür bir değer. Kök 5, kök 4 2'dir. 2'den büyük olan bir değer. O zaman 4'ten büyük, 2'den büyük olan bir değer çıkarttığınızda 2'den hafiften büyük olan bir değer bulacağız. Biz 5,5'u bulmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla A şıkkı değil. Kök 37'ye geliyorum. 36 6'dır. 6 küsür bir sayı. Kök 2 de 1 virgül bir sayı. Çıkarttığınızda 5 virgül bir sayı olur. Diğerlerine geliyorum. Bakıyorum nasıl olmaz. Kök 50 7'den büyük bir sayı 49. Direkt 7 küsür bir sayı eksi kök 26 da 5 virgül bir sayı. 7'den 5'i çıkarttım. 2 virgül bir sayı gelir. Olmaz. Kök 50 yine 7 virgül küsür bir sayı. Kök 17 4 virgül bir sayı. 4'ten 7'den 4 çıkarttım. 3 küsür bir sayı. Bu da olmaz.
Kök 65, 64 8'dir. 8 küsür bir sayı. Kök 37 de kök 36 6'dır. 6 virgül bir sayı çıkarttığımızda 2 virgül bir sayı çıkar. Dolayısıyla bu da olmaz. Zaten olabiliri soruyor. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır diyorum. Evet, bir sonraki test 5 var mı? Test 5'in çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikle kalın.